Herkese merhabalar. Bugün size tavuk tantuni anlatacağım. Bunun için ben tavuk göğsü kullanıyorum. Siz tavuğun herhangi başka bir yerinde kullanabilirsiniz. Burada yarım kiloya yakın, yani 450-500 gram kadar tavuk göğsü var. Bunu böyle küp küp doğruyoruz. Üzerini geçecek kadar su ekleyip haşlayacağım. Yumuşadığı zaman, piştiğini anladığım anda kapatacağım. Suyunu süzüp farklı bir sos yapıp içerisinde çevirip pişirmeye çalışacağım. Daha sonra lavaşın arasına alacağım. Bu haşlanıp pişerken ben o arada maydanozlarımı temizleyeceğim, soğanları doğrayacağım, domateslerimi küp küp küçük bir şekilde doğrayacağım. Tavuklar haşlandı, hepsi yumuşak oldu. Şimdi kapatıyorum. Suyunu süzüyorum. Tavukları bir yerde bekletiyorum. Sosunu hazırlayıp içerisine tavukları ekleyeceğim. Tavukları haşladığım tencereye yaklaşık 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Ne kadar çok yağlı olursa, baharatlı olursa lezzeti o kadar çok oluyor. Şimdi bu yağın içerisine bir tatlı kaşığı kadar pul biber koyuyorum. Yarım çay kaşığı karabiber koyuyorum. 1 çay kaşığı toz kırmızı biber koyuyorum. Baharat miktarları tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Dediğim gibi baharatı bol oldukça, yağı bol oldukça tadı daha güzel oluyor. Bunlar biraz ısınınca tavukları üzerine döküp birlikte birkaç tur karıştırıyorum ve hazır. Baharatların kokusu çıkmaya başladı. Tavukları atıyorum. Tuzunu da katalım. Gördüğünüz gibi burası tamam. Ekmeği bu sosa banacağız. Ekmeğin içerisine bu tavuktan koyacağız. Üstüne de salata. Dürüm için hazırladığım ekmeği sosuna batırıyorum. Bu şekilde. İçerisine etleri koyuyorum. Hazırlamış olduğum soğanlı maydanozlu salatadan domateslerini de küp küp doğramıştım. Bunları da ekliyorum. Güzelce sarıyoruz. Ve hazırız.